Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 12 Pro 5G telefon var. 8 GB RAM, 256 GB. Şöyle gösterelim telefonumuzu. Ayarlardan da tam modelini çıkaralım. Şöyle Redmi Note 12 Pro 5G. Bunun gizli özel numara açma kapatma ayarları nasıl yapılır, nerededir onu göstereceğim size. Şöyle arama kısmına geliyoruz. Şuradan sağ üst tarafta 3 nokta var. Oraya basıp ayarlar diyoruz. Şuradan çağrı hesapları, gelişmiş ayarlar, aşağı iniyoruz. Arayan kimliği, şuradan numarayı gizleyebilirsiniz. Numarayı gösterebilirsiniz. İşlemimiz bu kadar.